Devam edin. Başlayın. Merhabalar. Bugün PoolMate Türkiye Distribütörü Murat Bey ile beraberiz. Biz kafamıza takılan soruları soracağız. O bize cevaplarını verecek. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba Alim Bey.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Murat Bey, neden PoolMate? Herkesin kafasındaki soru bu.
Neden PoolMate? Ee, bu sorunun cevabı aslında çok kısa değil ama e, anlatmaya çalışayım mü- mümkün mertebe. Neden PoolMate? Birincisi e, PoolMate, e, Chasing'in e, ürettiği bir e, havuz temizleme robotu markasıdır. Chasing kimdir derseniz, Chasing e, Shenzhen'de bir firma. E, dünyadaki en büyük e, su altı dronları üreticisi olan bir firma. Bu su altı dronlarında edinmiş olan tecrübeyi birebir havuz robotlarına aktaran bir firma.
Ha, Poolmate'in e, altyapısı dronlardan geliyor.
Evet, su altı dronlarından, deniz teknolojisinden geliyor aslında.
Anladım. Anladım.
E, Poolmate'in e, doğduğu yer e, aslında bu. E, onun haricinde neden PoolMate derseniz, Poolmate'in çok çok farklı özellikleri var. İşte Türkçe app uygulaması var. E, çok gelişmiş e, kapasitede e, filtre sepetleri var. Yüksek emiş gücüne sahip motorlar var. E, kişiselleştirebilir çok fazla özelliği var havuz robotlarının.
App uygulaması peki bütün modellerde mevcut mu?
Evet, e, bizim ithal ettiğimiz, e, PoolMate Türkiye olarak ithal ettiğimiz tüm havuz robotu modellerinde Türkçe e, app uygulaması var. Android ve iOS olmak üzere.
Evet. Peki e, PoolMate havuz robotlarında sizi etkileyen en önemli özellik neydi? Neden bunu tercih ettiniz?
Şimdi e, devamlı aynı şeyi tekrar etmek istemiyorum ama e, en önemli etkileyen özelliklerinden bir tanesi kişiselleştirebilir olması. Kişiselleştirebilir olmasının e, bize getirdiği birçok avantaj var. App uygulamasında havuz zemini, duvarını, su çizgisini ayrı ayrı seçebiliyoruz. Pick-up moduyla, asansör moduyla havuz robotunu dışarı çağırabiliyoruz. Bizim alabileceğimiz noktaya kadar geliyor, sapından tutuyoruz, dışarı çekiyoruz. Aynı zamanda havuz suyu sıcaklığını app üzerinden görebiliyoruz. Gecikmeli başlangıç var, uzaktan programlama var. Ee, ayrıca e, hakikaten anti-Rönesans uygulaması ile tüm havuzu tarıyor. Algoritmik bir şekilde hafızası var. Ee, çok etkili bir temizlik yapıyor. Yani tercih sebeplerinin başında kesinlikle Poolmate'de bu özellikler yer alma, yer aldı yani.
Evet. Peki hangi modeller var şu an Türkiye'de PoolMate olarak? Kablolu, kablosuz bu tarz ayrımları var sanırım.
Türkiye'de şu an e, PoolMate Türkiye olarak e, stoklarımızda Hydro dört e, ve Hydro altı modelleri var. E, önümüzdeki ay stoğa gelecek olan e, D T P kablosuz havuz temizleme robotu var. on iki metre boya kadar olan havuzlar için.
Evet.
E, aynı zamanda e, Hydro altının e, U V'si Türkiye'ye gelecek.
Murat Bey, bu U V olayı nedir? Son zamanlarda çok gündemde böyle. Yani U V'nin bir havuz robotunda kullanması daha önce yapıldı mı böyle bir şey?
E, benim bilgim dahilinde olan, dünyada ilk olan e, U V havuz temizleme robotunu PoolMate üretti.
Evet.
E, PoolMate distribütörü olarak U V havuz temizleme robotunu da Türkiye'ye ilk getiren firmayız biz. U V şu an için Hydro altı e, U V havuz temizleme robotu modelinde var. E, gelecekte büyük bir ihtimalle yüksek sezon diye tabir ettiğimiz Haziran-Temmuz aylarında da Hydro dört U V havuz temizleme robotu gelecek. U V'nin e, birçok avantajı var. Bir kere e, dezenfeksiyon ihtiyacı e, doğan her yerde kullanılabilir.
Evet.
U V'nin E. coli basili bile e, bakterilerde, mikroorganizmalarda bir saniye e, U V ışığının nüfuz etmesiyle yüzde altmış sekize e, oranda bir e, dezenfeksiyon, sterilizasyon sağlıyor. Aynı zamanda kimyasal tüketiminin de e, kesinlikle U V kullanan havuzlarda e, kimyasal tüketimde de bir düşme oluyor. E, U V'yi anlatmakla e, ayrı bir video çekmek lazım U V için.
Evet. Peki e, PoolMate havuz robotlarını son kullanıcılar hangi havuzlarda kullanabilir? Özellikleri dikkate alındığında.
Şimdi e, PoolMate Türkiye olarak bizim e, distribütör, distribütör olduğumuz PoolMate markasının e, en küçük havuz robotu on metreden başlayarak şu an için on yedi metre boya kadar olan havuzlar için kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Hydro dört serisini on iki metre ile on dört metre boya kadar olan havuzlar için kullanabilirken Hydro altı havuz temizleme robotunu on yedi metre boya kadar olan havuzlar için kullanabilirsiniz.
Evet.
Alim Bey.
Ee, bir de Murat Bey, şimdi son dönemlerde sıkça böyle karşılaştığımız bir sorun var. Yedek parça ve servis. Siz bunda nasıl bir önlem düşünüyorsunuz? Ya da neler yapmak istiyorsunuz?
Evet, e, PoolMate Türkiye olarak biz e, özel bir yazılımla bu servisi e, minimum iletişimle maksimum performans alacak şekilde düzenledik. Nasıl işliyor bu servisimiz? Başta ondan bahsedeyim. E, gerek bayimiz, yetkili satıcımız bayimiz, gerekse son kullanıcı faturasıyla birlikte havuz robotunu servise gönderdiği zaman, e, havuz robotunu servise gönderdiği zaman e, son kullanıcıya veyahut da bayimize S M S ile mesaj gidiyor.
Evet.
Bu e, mesajdaki kodla birlikte PoolMate nokta com nokta tr adresine girerek oradan serviste o kodu girerek servisi takip edebiliyor. Havuz robotunda sorun var mı, problem var mı?
Daha kısa sürede müdahale etmiş oluyor.
Tabii tabii iletişimi minimuma indirmek e, ve e, birebir kayıt altına almak ve geçmişe dönük de servis raporunu izlemek ve kargo takibini yapmak için e, bu e, son kullanıcı düşündüğümüz için özel yazılımla böyle bir e, hizmette bulunmaya çalıştık.
Hmm.
Yedek parça hususuna gelirsek Halim Bey, e, bu konuda çok e, tevazu göstermeyeceğiz.
Evet.
Bu konuda çok iddialıyız çünkü yedek parça stoğumuz çok gelişmiş ve e, en büyük özelliklerimizden bir tanesi şu.
Evet.
Serviste bekleme süresi. Bazı müşterilerimiz bir ay havuzu kullanıyor, bazıları altı ay, bazısı da yılın her döneminde havuzu açık tutuyor.
Evet.
Havuz robotuna ihtiyaç duyuyor. Serviste bekleme süresi havuz robotu bize ulaştıktan sonra yetmiş iki saat sonra servisten çıkmış oluyor havuz robotu.
Çok güzel.
Bu da şundan dolayı çok e, gelişmiş işinin profesyoneli servis arkadaşlarımız ve bol yedek parça olmasından dolayı.
Çok güzel.
Gerçi servise de çok fazla ihtiyacımız olmuyor ama ekstrem bir durum olur, servise ihtiyacımız olursa yetmiş iki saatte havuz robotu servisten gönderilmiş oluyor.
Bu konuda çok iddialısınız yani.
Evet, bu sonunda bu konuda öyleyiz yani.
Anladım. Murat Bey, son e, olarak e, havuz robotlarının filtreleri nasıl bir kapasiteye sahip, özellikleri neler? Bunun hakkında da bilgi verirseniz bugünlük bitirelim.
Tabii e, birçok havuz robotu modeli filtreleri iki ila üç litre kapasitesinde.
Ben şöyle birini açayım, bir gösterelim şöyle.
Tabii. Bu Hydro dördün, evet, bu Hydro dördün filtresi dört nokta altı litre filtre kapasitesine sahip bir yüz seksen mikron süzme kapasitesi.
Bu Hydro dört sanırım.
Bu kişiselleştirilebilir.
Evet.
Son kullanıcı veya bayimiz yüz mikron istemesi durumunda yüz mikron filtreli olarak da sevkiyatı yapılır.
Evet.
Bu filtremiz dört nokta altı litre kapasitede ve çok pratik kullanıma sahiptir. Hatta ben şöyle göstereyim size. Temizlik çok basit.
Hmm.
Burada bir klipsi var bu şekilde. Aynı zamanda burada da bir alt kapağı var bu şekilde.
Çift, çift yönlü.
Evet, çift yönlü. Çok rahat temizlik yapılabilir ve hacim olarak dört nokta altı litre. Çok gelişmiş bir filtre kapasitesine sahiptir. Büyüktür.
Peki Hydro altıda bu durum nasıl?
Hydro altıda da ise önde akordeon filtre var. Aynı şekilde bir mikrondur. bir mikrona sahip bilgim dahilinde şu an başka bir havuz robotu yok. bir mikron süzme kapasitesine sahip akordeon filtresi vardır.
Evet.
Ee, yan taraftan da yüz seksen mikron filtre, ortada da bir mikron filtre vardır.
İçeride bir filtre daha görüyoruz. Bu e, ne özellik?
yüz seksen mikronla bir mikrona ayırıcı filtre, çünkü bunda e, başka bir havuz robotunda olmayan çift giriş vardır şu şekilde.
Hmm.
Havuz robotları genelde havuz duvarına tırmanırken filtresi eğer dolu olursa havuz duvarına tırmanışını engeller. Bu yüzden PoolMate Chasing firması bir mikronla yüz seksen mikronu bir arada kullanıp aynı performansı, aynı çalışmayı, aynı vakum <coughs> gücünü kaybetmesin diye çift girişli yüz seksen mikronla bir mikron filtreyi mix yaparak kullanmışlar.
Evet.
Bu filtrenin altında gene çok rahat tahliye edilebilir. Bu şekilde kapakları vardır.
Evet.
Çok pratiktir. Ve beş nokta altı litre filtre kapasitesine sahip bir havuz temizleme robotu. Hydro altı.
Tüm modellerde taban duvar modülü standart sanırım.
Ee, şöyle söyleyeyim ben. Şu anda bizim ithal ettiğimiz tüm modellerde hep standart. Ee, taban, duvar, su çizgisi seçilebilir özellik olarak bulunuyor.
Evet.
Ve su sıcaklık göstergesi e, şu an mevcut stokta olan modeller için geçerlidir. E, tüm modellerde app var. Ama özellikle Hydro dört, Hydro altıda ise cloud teknolojisi, yani uzaktan bağlantı teknolojisi vardır.
Evet.
E, havuz zemini, duvarı ve su çizgisini ayrı ayrı modlarda seçip kullanabilirsiniz. Ayrıca çalışma süresini bir ila dört saat arasında programlayabilirsiniz.
Peki kablosuzlarda bu süre nasıl? Yani getirmeyi düşündünüz.
Kablosuzlarda da şu an bir ila üç saat arasında çalışma süresi var. Kablosuzlarda ise PoolMate olarak iddialı olduğumuz konu Alim Bey şu. Normal modda üç saat çalışma süresi var standart. Ee, Eco modunda ile beş saat. Bu da evet.
Bu, bu çok iddialı bir rakam değil mi yani beş saat?
Evet, PoolMate şöyle, PoolMate'in stratejisi e, olanı yapmak, olanı takip etmektense e, yapmışken daha iyisini yapmak. Bir öz, üst level'da çıkartmak. Aslında bunu PoolMate D T P kablosuz havuz temizleme robotunda e, pilden e, şey yapıp feragat edip, pilin ömründen feragat edip, maliyetleri düşürüp, e, işte çalışma süresini diğer modellerde olduğu gibi bir ila iki saat arasında tutabilir.
Evet.
Bu da havuz robotunun fiyatını etkilerdi. Fakat PoolMate onu yapacak bir firma değil. Her zaman üzerine koyan böyle bir firma. Mesela U V havuz robotunda dünyada ilk yapan firma. Sebebi de bu. En gelişmiş teknolojiyi, teknolojiyi çok yakından takip ediyor. Mümkün olanın en iyisi yapılmaya çalışıyor.
Anladım.
Bu Hydro altıya hazırlanan maliyetle Hydro dördün maliyeti bir değil. Daha ekonomik seriler olabilirdi. Fakat yapmışken bu işin en iyisini yapmaya çalışan bir firma. Ve en iyisini de yapıyor bu zaman.
Siz o zaman gönül rahatlığıyla son kullanıcıya bunu tavsiye edebiliyor musunuz?
Bir kere arkasında, e, PoolMate'in arkasında Chasing var.
Onu sordum.
Chasing'in yanında Türkiye'de biz varız. Biz uzun yıldır bu işi yapıyoruz ve Poolmate'i tercih etmemizin sebepleri yüzlerce sayabiliriz size. O yüzden PoolMate çok başarılı. Yaygın yedek parça, çok hızlı servis süresi, Türkçe app uygulaması, kesinlikle şiddetle Poolmate'i tavsiye ederim.
Murat Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz.